Bölge, bölgemizde daha önce yapılan yağlı güreş ve deve güreşlerini tekrar aktif hale getireceğiz. Beldemize yakışır bir mezbaha ile kurban ve hayvan kesim yeri sorununu çözeceğiz. Reşadiye Köprüsü'nü en kısa sürede yaparak Kalkım'da ticaretin canlanmasını sağlayacağız. Bölgemizde tarımla ilgilenen vatandaşlarımız için kapalı sistem sulama suyunu ilk yıl ücretsiz verip diğer yıllarda ise şu an mevcut olan fiyatın yarısına düşüreceğiz. Yıllardır konuşulan ama yapılmayan gölet projesini biz yapıp halkımızın hizmetine sunacağız. Biz kimseye küsmeyeceğiz, kimseyi küstürmeyeceğiz. Kalkım'ın geleceği için alınacak kararlarda bir ya da birkaç kişinin sözüyle değil, bütün halkın görüşünü alarak ilerleyeceğiz. Sizlere projelerimizi tanıttım. Bunlar hedeflerimizin sadece bir kısmı. Bizi bu göreve layık görürseniz hizmet odaklı projeler üretmeye devam edeceğiz. Geleceğe umutla bakan, üretken bir birleştirici bir belediye için desteklerinizi bekliyorum. Konuşmamı sonlandırırken burada bulunmayan, bulunmayan tüm halkımı sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.
Belli ki Kalkım seçimini yapmış. Belli ki Kalkım kimi seçeceğine karar vermiş. Zaten Allah erkeği yarattıktan sonra kadını yaratmış. Niye? Erkek de değil, kadınla olacak bu işler. Dünyayı, dünyayı güzelleştiren kadınların olduğunu anladığımızda zaten dünya çok güzel olacak. İnşallah başkanımızla yola devam ediyoruz. Yolunuz açık olsun. Her şey güzel olsun inşallah. Müziği kesmeseydin keşke. D J müzik istiyorum. Müzik
Zeynep gelecek, dertler bitecek.
Ses verelim biraz müziğe. İnşallah Kalkım hayırlı uğurlu olur. Zeynep Başkan dedi sizleri mutlu edecek. Ve Kalkım'ın eksiklerini görmüş kişi belli ki. Sizin içinizden sizi tanıyan birisi eminim. Sizin sorunlarınızı zaten bilen kişi. on birde buraya gelip e, bir şeyler yapmaya çalışan kişi ve ortak. Burada, buranın insanı yapacak. Sizi görüyor. Ve zaten